Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da kendime bir gizli oda inşa edeceğim. Çünkü gizli oda inşa edebilecek bir evim var. Hadi o zaman başlayalım. Şurada kütüphanemde bir şey yapıyordum ve oradan bir kitap buldum. Ve birden okuyana kadar bir şey buldum. Peki, dur bir dakika. Ne diyor? Sonradan bir şey. Bu evde bir gizli oda olduğunu söylüyor. Roblox Brookhaven'daki evinde. Yakında bir yerde. Oo. Tamam, yakında bir yerdeyse ben bulurum o zaman. Ben bir daha bakayım şöyle, öbür tarafta mıymış? Ama nerede olduğunu bilemiyorum. Şöyle bir bakayım. Şu taraf mı diyor? Bir dakika bir bakayım ben. Bakayım acaba hangi yeri kastediyor bana. Ş- şuradan bahsediyor. Tamam. Şuradan bahsediyorsa bir bakalım. Ben biraz şurayı kırmayı deneyeyim. Birazcık daha deniyorum ama. Hadi girelim. Başardık. Başardık. Tamam. Şimdi alt kata inelim. Orada çok güzel bir şey beni karşılıyor. Vay canına. Burası tamamen bir gizli oda. Ve tamamen doğru söyleyen bir. Tamam bakalım. Aa evet, doğru yer burasıymış. Renk değiştirebiliyorlar. Çok güzel. Neyse, şimdi bu önemli değil. Gizli oda. Her gizli odanın olacağı şeyleri şu anda her gizli odada olabilecek şeyleri hayal ediyorum. Bu yüzden hemen gidip bakalım. Hızlıca markete gibi bir şeyler almamız gerekiyor. Çok güzel. Ben de dışarı çıktım. Şu market olmalı. Koşalım koşalım koşalım. Ben şu mavili market daha çok seviyorum yani. Hadi hadi hadi. İşte gördüğümüze göre bir dükkanmış. Burası bizim dükkanımızmış. Ha. Şimdi buradan bir şeyler almamız gerekiyor. Bakın, atıştırmalıksız bir şey, bir gizli oda hayal edemiyorum. Atıştır.
Atıştırmalı olmayan bir gizli oda hayal edemiyorum. Hepsini alalım. Hepsini alalım. Kola. Ne gerekirse her şeyi. Hatta bir şeyin içine bile yapalım. Sadece yemek. Sosisli süt. Daha fazla soğuk şeylerden alalım. Hadi şimdi alalım. Şunların hepsini alalım. Şunların hepsini alalım. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Bir saat sonra. Oh, güzelce evimize geldik. Şimdi yapabiliriz. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Ben şu kilidi açayım. Öyle gireyim. Kilidi açmadan giremiyoruz. Kilidi kapanmasını bekleyeceğiz. Yerinde sabit durdu. Heh, tamam. Buradan her şeyi izleyebiliyorum. Ve şimdi daha iyi şeyler dekore edeceğiz. Televizyonda aldım bu arada. Onları da yapmamız gerekiyor. Televizyon bile aldım. Tamam. Şimdi bir şeyleri dekore etmenin zamanı geldi. İşte o yeah. Tı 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 tı. Hızlıca bir yemek yeri inşa edip orayı yapabiliriz. Hadi bakalım. Burgerler, takolar. Bunlar olmadan bir gizli oda hayal edemeyiz. Hatta cipsler. Cipsleri şu yana dizeceğim. Çikolata yerleştirmeyeceğim çünkü. Çünkü çikolataları sevmiyorum. Cipsler, cipsler, cipsler. Bunlar olmadan bir gizli oda hayal edemeyiz değil mi? Ve öbür kimler olarak bir P S beş hayal edelim.
Tavana bir televizyon assak sorun mu acaba? Buraya asmayalım, buraya asmayalım. Hah. Burası çok iyi oldu. Artık Brookhaven T V izleyebiliriz. Bunu izlemeyeceğim ya. Neyse, en azından bir tane var. Tavşanlar var bu arada. Neyse, şimdi izlemek istemiyorum. Daha fazla dekore etmem gerekiyor. Çünkü onlar olmadan bir gizli oda hayal edemeyiz. Ben bunu dekore etmeye çalışıyorum. Niye dekore edemiyoruz? Ben bunların yanına bir, bir gizli oda hayal etmek için bunları yapmamız gerekiyor. Çünkü çok eğlenceli. Burada tuvaletin ne alakası var? Hadi şimdi diğerlerini dekore edelim. Bu gizli odayı bu arada onlardan saklamak için dekore ediyorum. Çünkü onlar benim hiç yememe izin vermiyor. Bir paspas. Santripokyo, Larva, Berk. Onların, onlardan daha da lüks bir eve sahibim. Hadi birazcık keyfini çıkarma vakti. Tırı. Bu çok iyi. Çok güzel bu arada. Bu arada rapçi kıyafetim nasıl bu arada? Yeni rapçi kıyafetim. Aslında bir yıl sonra değişecek. Şu anda çünkü iki bin yirmi beş yılı. Oh, bu çok iyi geldi. Birazcık daha cips gömmem gerekiyor. Bunlar olmadan bir bizi orada hiç hayal edemezdim.
Bu çok iyiymiş bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla için kanalıma abone olup like atmayı atmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bye bye. Ba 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 ba. Yiğit karakterini seviyorsan abone ol. Larva karakterini seviyorsan like at. Sandra Bokyo karakterini seviyorsan yorum yap. Berk'i seviyorsan da yorumlara Berk favorimsin yaz. Hadi güle güle.